O kadar mutluyum ki ama ya ne oldu biliyor musun? Hey, ay çok güzel kokuyor. Ama bu donuttan başka her şeye benziyor. Keşke ben de Türkiye'de olup ailemle kutlayabilseydim. Evet şimdi. Ay. Kapı kendi kendine kapandı. Çok korktum. 5,600원입니다. Selam. Delirmeye 10 kala olduğum bir günden. <laughs> Merhaba. Of. Bugün işe geldim ve sizin çok istediğiniz videolardan birini çekiyorum. Benimle bir gün ne? Benimle işte bir gün. Ama o kadar stresli bir dönemden geçiyorum ki hayatımda. Önce bu güne başlamadan, bu iş gününe başlamadan önce bir kahve içmem gerekiyor yani. Gerçekten kafayı yiyeceğim yoksa. Bir kahve alalım. Evet arkadaşlar, göz altlarımdan da anlayabileceğiniz şekilde gayet yorgun bir vaziyetteyim. Çünkü neden biliyor musunuz? Ama sonucu çok mutlu edecek bir şey beni. Çünkü artık taşınıyorum. O gördüğünüz bir kutu evden, bir oda evden, bir göz evden artık her nedense taşınıyorum ve dünyanın en mutlu insanı falanım aslında, böyle başta yakındığıma bakmayın. O kadar mutluyum ki ama aynı zamanda biraz da yorgunum gerçekten. O ev bulma süreci falan beni mental olarak bitirdi. Bitirdi. Evsiz kalacağım <laughs> diye çok korktum arkadaşlar. Bulamadım. Baktım böyle evlerin hepsi bütçemi aşırı aşıyordu. Yani aylık 40 bin lira falan bir kiraları söz konusuydu. Yani ben bu 4-5 gün gerçekten mentalim yıkıldı, bitti, öldüm yani. Evimi buldum sonunda. Allah'ım çok şükürler olsun ki hem de büyük bir ev, 2 odalı bir ev. Onun vlogu gelecek zaten, taşıma vlogu çekeceğim. 2 odalı güzel bir ev. Tamam, ev biraz eski ama dekore edip o evi yenileyebileceğimizi düşünüyorum. Ev sahibini güç bela ikna ettik. Çünkü yabancı olduğumuz için bize ırkçılık yaptı ve evi bize vermek istemedi. Neyse, evde hiç eşya yok. Eşya almamız gerekiyor ama halledeceğiz. Halledeceğiz. Olsun arkadaşlar. Bir ay kuru yatakta yatarız. <laughs> Ne yapalım artık? Hani bir eşyamız olmaz ama sonra yavaş yavaş dizmeye başlarız artık. Önemli değil. Büyük ev olsun yeter. Güneş alsın yeter. Artık o hapishane gibi evden çok sıkıldım, çok bunaldım. Mutluyuz. Evet, şimdi bugün iş vlogu çekiyoruz. Ev konusunu bir kenara bırakıyorum. Sadece size bir update etmek istedim. Bugün iş vlogu çekiyoruz. Saatlerimiz şu anda 1'i 40 geçiyor. Çünkü ben çıt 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 ablamla konuştum kaç saat. Şimdi işlerimizi yapmanın vakti. Vakti. Hadi gidelim. İşlerimizi yapmaya başlayalım. Sonra bir yemek de yeriz. Öyle. Gerçekten hiç yani makyaj da yapamadım. <laughs> Bir makyaj mı yapsak acaba önce? Azıcık makyaj yapalım da kendimize gelelim değil mi? Benim makyaj dediğim şey peki şimdi birazdan göreceksiniz. Ya yanımda hiç aynalı bir şey yok. Nereden yapacağım? Dur ben yapayım geleyim bari. Ne yapayım? Durun. Hadi gidelim çalışalım biraz. Yoksa gerçekten işlerimi yetiştiremeyeceğim. Ya aç kalacağım ya da yorgunluktan bayılacağım. Hadi gidelim. Hadi kalk kalk. Soseo.
2+1 행사 완료되었습니다. 카드를 챙겨주세요. 포인트가 적립되었습니다. 탑팩을 챙겨주세요.
Arkadaşlar saat şu anda 2:26 geçiyor. Ben geç başladığım için işlerimi biraz geç bitireceğim gibi bugün. Yani 4, 4.30 gibi anca bitirebilirim gibi gözüküyor. Biraz acıktım ama bir şey de şu anda işlerimi bitirmeden rahat rahat yiyemiyorum. Şimdi içecekleri diziyorum hala. Acıktım ya. Ya arkadaşlar ben bugün evde makarna yaptım aslında. Ama evden çıkma saatimi yetiştiremediğim için makarnayı kaba koyup alacak vaktim olmadı. Çünkü yeni uyanmıştım. Buradan yiyeceğiz yine. Zaten ama bence buradan yemek iyi oluyor. Çünkü yani hani markette bir gün geçirdiğim için bence buradan yemem mantıklı olan. O yüzden yine buradan yiyeceğiz. Bakalım. Değişik bir şey yemek istiyorum artık. Hep aynı noodle, kimbap, noodle, kimbap artık yeter. Bıktım. Yeto. Hadi gidelim, azıcık daha işimiz kaldı. Bacağım ağrıyor arkadaşlar ya. Sanıyorum ki nedeni şu. Burada sürekli böyle yere çöküp kalkmam gerektiği için bacaklarımda bir sorun <laughs> oluyor. Anlamadım ama yaşlı teyzeler gibi bacaklarım ağrıyor. Sizi şuraya koyayım. Beni görürsünüz herhalde. Ya ne oldu biliyor musunuz? Şimdi burada tarihi geçen kimbaplar falan oluyor ya. Ben de içinde domuz eti olanları yiyemiyorum. Domuz eti olanları yiyemediğim için burada bir tane kadın var. Çok çok sevimli, çok tatlı. Hostes aynı zamanda. Korece konuşuyor benimle ama hani ben İngilizce konuşunca da anlıyor. O yüzden iletişim kurabiliyoruz. Ben hep o tarihi geçen domuzlu şeyleri ona veriyorum. Böyle yakın saatlerde geldiğinde mesela 2'de geçiyor tarihi. 2.30'da falan gelirse ona veriyorum ki hani ziyan olmasın, yesin yani. Sonra işte ben böyle veriyorum falan. Bugün bana ne getirdi biliyor musunuz? Bunları getirdi. Bunlar da benim sana hediyem olsun diye. Bir tanesi peynirliymiş. Bir tane koklamaya çalışıyorum paketten. Bakalım mı tadına? Hadi bakalım tadına. Ay çok güzel kokuyor. Kuzu bu ne? Çok güzel tadı. Bayıldım. Bir de şu peyniri deneyelim.
Bu ne? Arkadaşlar bunun adı ne ya? Şey çok benziyor, bir dakika. Tadı buna çok benziyor. Muhtemelen aynı şey. Zaten görüntüsü de benziyor ve çok güzel ya. Ama çok yağlı. Bu işin de güzel yanı bu işte arkadaşlar. İnsanlarla iletişim kurmak gerçekten, mesela modunuz düşükken bile bir anda böyle bir şey oluyor ve hemen böyle piu yükseliveriyor modunuz ya. Güzel bir şey. Soseo.
1 hour later.
Ay kızlar yoruldum ya. Bakın saat kaç? Saat 3'ü 40 geçiyor. Dediğim gibi muhtemelen 4.30'da, belki biraz daha da geç olabilir. Bitireceğim işlerimi. Yoruldum. Öyle şimdi cipsler ve ramenler kaldı. Dolabı bitirdim, dolaba dizeceklerimi. Onları da halledeceğim. Sonra bir de böyle eksiklere falan bakacağım. Onları da hallettikten sonra artık oturup dinlenebiliriz. Şimdi cipslerle ramenleri dizelim. De ben yanlıştım bu hayatta, hep de ben haksız. Benim videolarım başka biri editlese ne düşünür acaba? Şimdi en angarya şeylerden birisini yapacağız. Bu kartonları açacağız. Sizi gerçekten koyabileceğim hiçbir yer yok. Evet, işlerimin çoğunu bitirdim. Çok çok az bir şey kaldı. Ama artık açlıktan bayılacağım. O yüzden dedim ki bir şeyler yiyelim. Ne yiyelim? Şimdi şurada şöyle bir canım bugün böyle bir hamur işiyle süt yemek istiyor. Böyle Together diye bir süt çıkmış. Sanıyorum ki iki tane aromanın karışımı. Yani ben muz ve kavun karışımı olduğunu düşünüyorum. Ama gerçekten bunun canım şu an istemiyor. Kötü çıkarsa falan midem bulanır. O yüzden çilekli bir süt alıyorum. Bir de iki tane donat aldım. Ay küçük pipet bulamadım. Ben de şununla içeceğim. Donatın tadına bakalım. Ben donut çok seviyorum bu arada.
Arkadaşlar bunu kim donut olarak adlandırdı bilmiyorum. Ama bu donuttan başka her şeye benziyor. Hani size bir şey anlatmıştım. Bu yağlı böyle kimsenin sevmediği benim sevdiğim bir şey var demiştim. Bu onun tadı aynı yani onunla. Tam çok kötü değil ama yani donut olarak hayal edip aldığım için çok beğenmedim. İşi bitireceğim saati doğru hesaplamışım. Saat şu an 4.30. Ya işten çıkmama 2,5 saat falan var. Bir saat falan oturup kalan işlerimi yapacağım. Sonra zaten çıkma saatimiz geliyor. İşten çıkar eve doğru gideriz. Yemek sonrası uyku buhranı sekansımıza hoş geldiniz. <laughs> Evet, yemek sonrası halsizleşme falan hepsi var. O yüzden kahve içeceğiz. Tada! <laughs> Ben gariban bir YouTuber olduğum için <laughs> Daiso'dan aldığım 3000'lik kahvemi getirdim yanında. Bu umuyorum ki son paketi olacak bunun. Çünkü yeni evimde kıyacağım paraya kahve makinesi alacağım. These rose of flames. Dışarının derecesi gayet iyi ama içerisi üşüdüm. Bunu içeyim, içerim ısınsın. Şimdi size bir şey anlatacağım, tamam mı? Birkaç saat önce hattımla ilgili bir sorun olduğu için Türkiye'den şey aradım, Vodafone aradım. Gerçekten ya ne fark ettim biliyor musunuz? Türkçe konuşarak bir şeyleri halletmeyi o kadar özlemişim ki. Gerçekten yani insanın kendi dilinde böyle yani çok büyük bir şey ya. Çok büyük bir kolaylık gerçekten. Yani buradayken o kolaylığın olmayışı beni artık üzmeye <laughs> başladı. Mesela en basitinden çok yakın bir olay ev. Ev bulurken arkadaşlar emlakçıların hiçbiri İngilizce bilmiyor. Yani çok büyük emlakçılar biliyor. Oradaki evler de zaten çok pahalı. Benim bütçemin üstünde olduğu için onlara gidemiyorum. Ben de yani emlak konuşacak kadar Korece bilmiyorum. O yüzden <laughs> Translate'ten anlaşmaya çalışıyoruz ve ne bileyim hani 10 saniyede konuşacağımız bir şey varsa biz 3 dakikada konuşup anlaşıyoruz ve aşırı bir efor sarf ediyoruz. İki taraf için de bu arada. İki taraf da aşırı bir efor sarf ediyor. Sonuca geç ulaşılıyor. Yani gerçekten kendi dilimde bir şeyler anlaşmayı özlemişim yani. Gerçekten özlemişim. Bir de bu arada bugün bayram günleri içerisinde olabiliriz ben bu videoyu attığımda. Hepinizin Ramazan bayramını gerçekten kutluyorum. Keşke ben de Türkiye'de olup ailemle kutlayabilseydim. Ama artık harçlık alacak yaşı da geçtim. Önümüzdeki bayramlara artık. Evet şimdi... Ay! Kapı kendi kendine kapandı. Çok korktum. Saat şu anda 6'yı 16 geçiyor. Ben artık 40 dakika falan kaldı. Bayağı işlerimi hallettim. Son bir yemek çöpü ve kahve çöpünü temizleyeceğim. Onu da dedim sizle birlikte yapalım.
Onu temizleyeceğim. İşte sonra da bir dükkan fotoğraflarını çekeceğim. Sonra özgürüm ama yerleri de bir süpürsem iyi olacak sanki. Biraz batık gibi geldi gözüme. Bu arada ben biraz şey yapıyorum galiba. Overworking yapıyorum. Yani muhtemelen yapmam gereken şeylerden bir tık daha fazla yapıyorum. Sanki böyle aldığım parayı hak etmiyormuşum gibi geliyor öyle yapınca. Benden kaynaklı bir hata bulamamalarını istiyorum her iş çıkışı. O yüzden de arkamı iyi bırakmaya çalışıyorum. Yani sonuçta benden sonra gelecek insan da benimle aynı para alıyor. Ben de aynı para alıyorum. Neden o daha fazla çalışsın? Keşke herkes böyle düşünse arkadaşlar. Benim şu dükkanda <laughs> çektiğim şeyleri görseniz. Bu tarihi geçenleri de çöpe atıyorum. Bu mesela bayağı geçmiş tarihi. Unutmuşlar bunu atmayı. O yüzden çöp. Çok pis, çok pis. Hey. Evet, hazır şuraya gelmişken şuraları da temizleyelim. Evet, artık full artı full her şeyi bitirdik arkadaşlar. Oturuyoruz şu anda. Başka bir şeyimiz kalmadı. Teyzemi bekliyorum gelsin benden devralsın. Sonra da gideceğiz. Arkadaşlar işten çıktım ve gerçekten bu kışın bitmesi, işten çıkınca havanın aydınlık olması beni o kadar mutlu ediyor ki böyle eve giderken ya şu yolun güzelliğine bakar mısınız Allah aşkına ya? Ya şu yolda nasıl mutsuz yürüyebilirsin ki? Köpeğin kakası. O kadar güzel ki buradaki böyle bahar çiçekleri. Yani anlatamıyorum. Çok güzel ama çok güzel. Bakın ya huzur kokuyor ya resmen. Şuraya bakar mısınız? Kiraz çiçekleri, güzel ağaçlar. Her sabah böyle işten çıktığımda bir şükür moment yaşıyorum. Yani bilmiyorum, böyle Allah'ım diyorum çok şükür ya, çok şükür ya. Öyle. Ay insanlar geliyor, utanıyorum. Evet, videoyu da böyle güzel ağaçların içinde kapatmak istiyorum. Beni izlediğiniz için, benimle motor geçsin. Benimle birlikte çalıştığınız için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de Instagram'dan takip eder misiniz beni? Bakın Instagram'da 70 kişi takip ediyor beni hesabımı yeni açtığım için. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.